Hoş geldiniz. Bugünkü maçımızı da atacağız şimdi. Arkadaşlar başlayınca odada bir kişi eksik şu anda. Gelsin hemen. Ses alıp başlayacaklar muhtemelen. Evet, oyunumuz başlıyor. Böyle çıktık. Sıkıntı yok, görev. Görev aşkıyla yanıyoruz hemen. Şu an üstte haritadan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Durumun ne olduğunu. Bizim iki görevimizi bu tarafta vermiş. Bir onarım attı. Bir de içecek satın alımız var. İki vampirle oynuyoruz. Burada lobiye verdi. Buradan da lobiye gideceğiz. Şimdi bu tarafta kimseyi görmedik. Muhtemelen killer diğer tarafta olabilir. 8 4 9 7. Fazla bir burada.
Abi niye hiç kimse ölmemiş?
Hep öldürdüler amına koyayım. Öldüler diye çok korktum.
Görevimiz bitti. Ama hiçbir ölüye rastlayamadık. Şu an bütün görevlerimi tamamladım. Arkadan yeşilli koşuyor. İnanılmaz bir hızla.
Kardeşim böyle amatörce oyun olmaz ki. Elektrikte bak.
3 numara o taraftan geliyordu arkadaşlar. Oyun salonunda karşılaştık. Sonra aşağı doğru koşmaya başladı. Bu kadar o taraftan gelen bir 3 numarayı gördüm. 4 numara kimi diyor söylerim. Görevlerim bitti.
Oyun sonunda oyun kazandı yaptım. Barda oksijen doldurdum. Manzarada veri indirdim. Sonra acil tedavi kablo, lokanta, lobi kablo. Sonra mutfağın oradaydım. 10 numarada mutfaktaydı. Rapor geldi.
Lobi kablo oyun kazandı. Güvenlik odası kablo. Lokanta kablo, misafir içecek. Oradan veriyi tamamladım. Okuma odasının oraya geldim. Oradan geri güvenlik odasına geçecektim ki butona basıldı. Başka da bir infom yok.
8 numara bu kadar kısa süre içinde nasıl bu kadar şey yaptın? Bir açıklama yapar mısın? Bir de ilk başta okuma odasına gittim. Kimlik doğruladım. O an bir numarayla iki numara geldi. Biraz konuştuk. Ondan sonra misafir odası tarafından geçtim. Lokantada çöp temizlerken raport geldi. Yani çöp temizlemem bitti. O an geldi. Kimseyi görmedim. Bir numarayla iki numara birlikteydi. Onlara birazcık safe'im. Ama erkeklerde çok güvenmiyorum.
Ben kimlik doğruladım. Misafirde içecek aldım. Ondan sonra da tablo yaptım. Sonra yemek pişiriyordum. Rapor geldi zaten.
En başta manzarada yıldızlara bak yaptım. Okumada kimlik yaptım. 9'da 2 orada buldum. Sohbet ediyorlardı. Ben de dahil oldum. Bursa'nın güzellikleri hakkında konuştuk. Ardından açık havuzda veri indirdim. Sonra aşağı indim. Misafirde 2 ve 9'u yine gördüm. Sohbet ediyorduk. Yine biraz bir şeyler konuştuk. Ondan sonra 2 numara beni acil tedaviye çağırdı. Bir şey göstereceğim dedi. Işıkta mışıkta bir şeyler gösterdi. Kendini tarattı. Boy kilo milo ölçtü, bir şeyler yaptı.
<laughs> Evet arkadaşlar, özel köylüyüm. 1 ve 2'ye safe'im ama 9'a birazcık safe'im. Çünkü kız kendisine pek güvenmiyorum. O yüzden kız olduğu için o olabilir. Finish.
Ben o taraftan geldim ama elektriğe hiç girmedim. Ben en son barda oksijenimi doldurdum. Sonra oyun salonundan lobiye gidip lobide bir kablo bağlayacaktım. Zaten yangın geldi. Mutfağa doğru gidiyordum.
Abi tek bir şey diyeceğim.
Bir numara bana görevlerde olduğu için bu kadar çabuk yaptım.
Amatörce oyun 2 numara ne anlattıysa ben anlamadım zaten. Kızsa ben güvenmiyorum.
Kızsa güvenmiyorum kardeşim.
9'a bakıyorum, 9'un level'ı 3.
Erkek güvenmiyorum diyorsa
Ya boş boş ayrımlar yapmayın.
3 numaraya verin.
Şimdi kime vereceğiz?
9 numara kanka.
4.
Ne 9'u be?
3 oğlum 3.
Ya boş geçin ya. Vampir kimse zaten amatörce oynuyor.
3 numara be.
Ben 8'den şüphelendim nedense 8.
3 numara.
9 ya 9. Ben 9'dan şüpheleniyorum.
Ne 9'u be?
Ya 2 numara sus ya.
Ben 9'dan
3'e verin abi, 3'e o zaman.
Boş geçin.
3'e verin.
sus lan.
8'in anası.
9. 9.
O 8'in anası diyen piç kimdi lan?
Siz gerizekalı mısınız?
Safety kona bir daha amına koyayım.
Bir şey olmaz.
Ya iki numara var ya amını rızını sikeyim senin ya.
Köylü eledik.
Oynamayı bil ya.
Siktir git amına
Belanı sikerim senin ha. 8 numara.
Dağılın hadi.
Ne varken küfür etmeyin. Teyze.
Niye öldürdün?
Arkadaşlar şu anda ortalık karıştı. Süre dolmak üzere zaten vampirlerin. 3 numaraya verin arkadaşlar. Okuma odasında buldum ölüyü.
Öncelikle diğer el. Bu 8'in anası diyen kimdi kardeşim? Yani adabınınca insan olamıyor musunuz amına koyayım? Düzgün bir şekilde konuşun. Yani karakterinize yakışacak bir şekilde konuşun.
Küfür argo etmeyelim arkadaşlar. Birbirimizi kırmayalım. Oyun.
Abi bu oyunda küfür etmeyeceksen var ya öleceksin amına koyayım. 1 ve 2'ye nasıl sövemeyeceksin? Kardeşim boş geçin diyorum. Sen niye 9'a veriyorsun? Ben anlamadım onu. Var ya eline sağlık 3 numara öldürdüğün iş.
Ne alaka ya?
Şu 2 numara var ya ırzını sikeyim 2 numara var ya.
Sakın ha bak onlar benim arkadaşım. Küfretmek yok lütfen. 4
Çok da
Arkadaşım o zaman adabınca konuşmayı öğrensin ilk önce.
numaraya verir misiniz?
Ya dört eleyebilir miyiz
Adabıyla konuşamıyor ki.
Olabilir.
lütfen ya?
Orospu çocuğu.
Edebini
2 numara bir şey
Tamam.
adabını senin vermen gerekmiyor.
demeden 8'e sövdüler. Adam.
Arkadaşlar 3 numarayı oy bölmeden verin.
Siktir konuşuyor amına.
Kimse öldürmesin ya. Böyle dursun.
Evet arkadaşlar oyunda büyük bir polemik oluştu ama şu anlık yapabileceğimiz bir şey yok. Maalesef böyle küfürlü bir oyunu şey yapıyoruz. Sabotaja da gideceğim. Zaten bir vampir var. Numara şimdiye kadar vurdu. Yine vurup geldiyse de bilmiyorum. 10 numaradan şüpheleniyorum şu an. Evet, 10 numara vampir. 10 numara öyle.
Ne güzel söveceğim iki numaraya birazdan.
Kanki bir sövme, YouTube'a atacağım videoyu.
Niye YouTube açacaksın?
Maç yayını yapıyorum.
Aynen bro.
İzlersin Ökkes weplay yaz birleşik.
Ökkeş weplay dur diye diğer telefonlarda.
Ökkes Ş değil S olarak yazacağım. Weplay. Maçta 2 dakika sonra yayında.
Ökkeş.
Evet arkadaşlar. Arkadaşların birbirlerine küfür etmelerine üzüldüm. Yapabileceğimiz bir şey yok ama 1 ve 2 numara saygısızlık yaptılar. 8 numara yaptı. 4 numara da arkasında durdu yani. Yapabileceğimiz bir şey yok. Kazandık.
Abi 2 numaranın arasında şimdi sövebilirim.
Senin bir anasını sikerim. 4 numara. Gel gel bak.
He döl israfı he orospunun dölü he konuş.